Mutfak Sevgisi kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün patatesli çıtır çubuklar hazırlayacağız sizlerle. İnanılmaz lezzetli, böyle büyük küçük herkesin severek yiyeceği bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum daha başlamadan. Hemen şimdi yapımına geçelim. Öncelikle burada 3 adet orta boy patatesimi güzel bir şekilde soydum, yıkadım. Şöyle tencereme aldım. Bu şekilde doğradım ki kolay haşlansın. Üzerine de hemen suyumu koyuyorum ve ocağa alıp patateslerimizi haşlayacağız. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi patateslerimizi ocağa haşlamaya alıyoruz. Şimdi patateslerimiz güzel bir şekilde haşlandı. Suyunu süzdürdük. Şöyle yoğurma kaseme böyle büyük bir süzgeç aldım. Patateslerimi içine koydum. Şimdi böyle bir spatula yardımıyla patateslerimizi hiçbir tane, yani hiçbir parça kalmayacak şekilde böyle ezeceğiz. Ve patates hamurumuzu oluşturmaya başlayacağız. Şimdi patateslerimizi güzel bir şekilde şöyle süzgeçten geçirdik. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi hemen diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Ben patateslerim haşlanırken diğer malzemelerimi de hazırladım. Burada bir tane orta boy kapya biber var. Böyle küçük küçük ince olacak şekilde doğradım. Aynı şekilde yarım bağ maydanoz. Onu da ince bir şekilde doğradım. 100 gram kadar da kaşar peynirim var. Hemen bunları böyle patates hamurumun içine alıyorum. Şimdi burada da nişasta var. Bu tarifimizde un kullanmıyoruz kesinlikle. Açarken de nişasta kullanacağız. Hemen burada böyle 5 yemek kaşığı da nişastamızı ekliyorum. Bu geri kalan nişastamızı da açarken kullanacağız hamurumuzu. Şurada da patateslerimizi haşlarken içine tuz atmıştım ama o yeterli gelmez çünkü nişasta ve sebzeleri de ekledik. O yüzden burada da bir çay kaşığı kadar yine tuz ekliyorum. Hemen şimdi bunu güzel bir şekilde böyle yavaş yavaş malzemelerini güzelce yedireceğim. Ardından elimle yoğuracağım. Şimdi hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Şöyle soframızın üzerine biraz nişasta serptim. Şöyle kabaca hamurumuzu topluyoruz. Şimdi bu hamurumuzu ikiye böleceğiz.
Şöyle ikiye ayırdık. Şöyle bir parçasını bir kenara alıyorum. Şimdi ilk parçasını açmaya başlayacağız. Yine burada nişasta kullanacağız. Kullanmış olduğum nişasta da mısır nişastası. Sizin elinizde hangisi varsa onu kullanın. Şimdi hamurumuzu ikiye böldük. Hemen şimdi hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Altına ve üstüne şöyle bolca nişasta kullanın bu aşamada. Böyle küçük bir oklava yardımı ile merdane de kullanabilirsiniz. Çok ince olmayacak şekilde açacağız. Şimdi bu kalınlık bizim için ideal. Şöyle kenar kısımlarını kesip alıyorum ki daha düzgün bir şekilde keselim. Bunları kesinlikle atmıyoruz. Tekrar açacağız. Ve onları da aynı şekilde keseceğiz. Böyle bu şekilde çubuklar elde ettik. Şimdi hamurumuzu güzel bir şekilde açtık. Çubuklarımızı kestik, hazırladık. Yağımızı da ocağımıza aldık. Yağımız iyice kızdı. Şimdi artık çıtır patates çubuklarımızı şöyle kızartmaya başlıyoruz.
Patatesli çıtır çubuklarımız hazır. Böyle gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oldular. Bakın yarısını çocuklar daha pişerken taşıyıp taşıyıp yediler. Çok güzel bir tarif oluyor. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir tanesinin içini şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir tarif. Çıtır çıtır. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu efendim. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Yani şiddetle bu tarifi muhakkak yapın, deneyin. Uğraştırıcı gibi görünse de hiç hamurundan korkmayın. Çok kolay şekil alabilen bir hamur. Şekil veremem diye endişe etmeyin. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa videomun altına bir yorum düşerseniz ve videomu beğenirseniz bildirim zilinizi de abone olduktan sonra açarsanız paylaşmış olduğum her yeni videodan anında haberdar olmuş olursunuz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.